Elektro gitarla bas gitar farkı çok farklı tabii ki enstrüman. İkisinin de ortak noktası gitar olmalarından kaynaklı. Yani gitar o kadar. Bunu anlatabilmek için daha çok hani orkestra içindeki fonksiyonlardan bahsetmek lazım. Ben, ben gitarları birbirinden çok bağımsız düşünmüyorum. Yani klasik gitar, bas gitar, elektro gitar, e, bunlar şöyle söyleyeyim. Elektro gitarla bas gitar klasik gitarın ikiye bölünmüş hali. Nasıl? Bas gitar orkestrada bas sesleri verir. Davulcuyla beraber tam bir uyum halinde olmak durumundadır. Birincil fonksiyonu solo yapmak değildir. Ama onu da solo yapmak amaçlı olağanüstü başarılı kullanan bas gitaristler var. Victor Wooten bunlardan birisi. İnanılmaz bir dahi, bas gitar dahisi. Ee, elektro gitar ise daha çok solo yapmak üzerine kurulu. Veya işte bir parçanın içerisinde melodik akışı belirleyebilecek, o akışı peşinden sürükleyebilecek bir enstrüman. Solo bir enstrüman yani. Dolayısıyla bir orkestranın güzel bir orkestra diyebilmemiz için bas, davul ve peşine elektro gitarın bunların birbirleri çok uyumlu bir şekilde çalmaları lazım. Birinin yokluğunda diğeri eksik olacaktır.